Üstü kapalı. yetmiş iki santime bir metre. Arkadaşlar şu tele şunu çeker misin tripodlu telefonu? Bu te-, en son bu telefonu vuracağım. İkidir kendi kendine kayıt kapatıyor. Bu sefer de çekmezse bir tane me-, fişek doldurup bunu atacağım. Telefonun sahibi de o arkadaş zaten. İllallah ettirdi yani. Şu an açımız güzel. Yakın çekim almaya çalışıyor sizin için. Şimdi tekrardan atış yerimize geldik. üç tane Zuber Slug otuz iki gram atıyorum. Fişeklerin marka reklamı yapmıyorum. Sadece attığım fişeği bilin diye söylüyorum. Ee, arkadaşımız orada durursa, hedef sahasında durduğu için ben de böyle durmak zorundayım. Şimdi geçiyor <laughs> arka tarafa.
Arkadaşım da nasıl
Arkadaşlar ön tarafta arkadaşınız vesaire başka biri varsa, e, kesinlikle tüfeği oraya doğrultmayın. Yani ben bunun ta çocukken bir kazasını yaşadım. Ama kaza atlatmadık yani. Ben o zaman çok küçüktüm. Ee, sakat işler yapmayalım yani. Açı okeyse en sağdaki hedef atıyorum. yüz metre mesafe. Ee, Winchester pompalıyla. Pompalıyla atışımız okeydir. Şöyle çimin üzerine bırakalım. Hedefe doğru ilerleyelim. Videoyu fazla uzatmayalım. Yok. Arkadaşlar Winchester pompalıyla atışımız bir, iki, üç, yüz metre.